Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Samsung 55 inç televizyonumuza bir tane etiasglass marka ekran koruyucu aldık. Onun montajını yapacağız. Televizyonumuz şu şekilde. 55 inç. Şimdi biz bu ürünü hepsi buradan aldık. Bu şekilde güzel bir ambalajında gönderdiler. İlk başta bunu şöyle bir hemen açayım. Bakalım neler var içerisinde. Kutunun şu kısmında orijinal olduğuna dair bir tane, yani daha önceden açılmadığına dair bir tane güvenlik bandı var. İlk başta bunu çıkartalım. Şimdi şu şekilde bir tane kutu içeriğimiz var. Hemen bakalım içinde ne var. Bir tane ekran koruma paneli, kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle eldiven gönderdiler. Şöyle bir tane bez var silmemiz için. Bunu da atalım. Bir de böyle bir tane temizlik spreyi var. Şimdi arkadaşlar ürün bu. Şöyle size göstereyim. Ürün bu şekilde. Üzerlerinde koruma parçaları var zaten. Şurada arka tarafında da aparatları var. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar ilk başta eldivenleri taktık zaten. Sonradan buradaki jelatinleri çıkarın diyor. Sonra önde ve arkadaki olan jelatinleri çıkaracağız. Bu arada jelatinleri çıkardıktan sonra o gönderdikleri spreyle beraber bir silinmesini tavsiye ediyor. Hani olur da ekrana yapışmasın diye. Şu jelatinleri çıkaralım. Şimdi jelatinleri çıkardık. Jelatinleri çıkardıktan sonra bu solüsyonla beraber üstünü bir sileceğiz komple her tarafına. Elektriklenmeyi önlemesi açısından. Şimdi iç yüzeyinin temizliğini bitirdim. Şu şekilde şuradaki bantları şöyle yapalım ki buralar televizyonun arkasına gelecek. Şimdi şöyle bir yanına koyayım ilk başta. Burada bir fark var mı? Ona bakalım. Şuraya bir yaklaşabilir misin? Yani şu an dış yüzeyini silmedim ama çok bariz bir fark yok gibi. Yani İlla ki yapısı gereği biraz fark eder ama şöyle oturtuyorum. Sağdan ve soldan.
Şimdi şu şekilde kanca sistemi var. Bunu şu taraftan geçiriyorum. Şöyle zaten alttan da alıyorum şu parçayı. Şu tarafı göstersin. Şurası boşluklu. Bu parça da şu şekilde. Zaten şöyle gerdiriyorsun bayağı. Şu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar ve burası artık bitti. Şimdi buraya yaptığımız işlemin aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Yani şöyle yandan şu an çektiğimiz zaman hiçbir şekilde çıkmaz. Üst taraftan oturdu mu? Üst tarafta oturdu. Yanlarda oturdu. Amacı bu zaten. Korumak. Şimdi şunun şu dışındaki yüzeyi bir temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, montajı bitirdim. Şu an mesela üzerinde bir tane koruyucu var mı yok mu sizce belli mi? Bence belli bile değil. Şöyle yakından göstereyim size. Köşeler zaten şöyle sıfır oluyor. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Yani görüntüde öyle bir şey olmuyor. Şu anlık akşam vakti tabii, gündüz nasıl olacak bilmiyorum ama şu alt tarafında birazcık fazlalığı var. Bunu dediğim gibi büyük ihtimalle birçok televizyona ortak yapıyorlar bu ürünü. Mesela bu Samsung 8500 serisi bir televizyon. 55 inç. Yanlarda hiç problem yok. Yanlar tam 0'a 0 oldu. Şöyle göstereyim. Koruma bantları şu şekilde arkadaşlar. Yani silikon bir malzeme. Yani şunun zaten amaç sıkı sıkı tutması ki tutuyor da şöyle dediğim gibi esnemiyor bile. Şimdi böyle bir televizyon arkadaşlar 7,5-8 bin lira. Benim bir önceki televizyonu çocuk bir şey atmıştı. Panel kırılmıştı. O yüzden değiştirmek zorunda kaldık. Şimdi bunda öyle bir sıkıntı yaşamayacağız. Bakın yani şu an vuruyorum. Alttaki LED ekran titremiyor bile. O yüzden dolayı biz bunu hepsi buradan aldık bu arada. 370 lira civarında bir fiyata geldi. Yani şu anlık memnunum. Görüntü kalitesinden herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Zaten videodan siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Video bu şekilde. Beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.